Merhaba arkadaşlar, Android ya oyun yapma derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsak oyunumuzda zıplamayı bu şekilde yapmıştık. Kamerayı takip etmesini yapmıştık. Ama şimdi hemen kısa bir şey göstererek başlayacağım. Ondan sonra da yıldız toplamayı yapacağız. Evet, ne göstereceğim? Şimdi bir zıplayınca böyle havada çok kalıyordu ya. Yani bu durumu düzeltmemiz lazım. Diyorum ki ilk baş, kameramız eğer karakterimiz yerde ise bu şekilde y'sini takip etsin. Ama karakterimiz bir yerde değilse, havada değilse o zaman y'yi takip etmesin. Yani sadece karakterin sağa sola gidişini takip etsin. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce şunu diyorum. Şöyle diyeceğim. If diyeceğim. Karakter almıştık hatırlıyorsanız. Karakterin buradan yerde misini kontrol edemeyiz. Çünkü bu sadece oyun nesnesi. Bunun scriptini almamız gerekir. Onun için de diyorum ki get component karakter scriptini al. Ve buradan da yerde mi diyorum. Eğer yerdeyse bu şekilde yap diyeceğiz. Tabii ki eğer değilse, else, yani havadaysa yalnızca x'i kontrol edeceğiz. C T R L C C T R L C şöyle diyorum. Sonra da transform kontrol etmesi için position Y, yani kameranın mevcut şeyi sabit kalsın Y position'a. Evet, deneyelim be. Şimdi zıplıyorum. Gördüğümüz gibi yukarı kalkmıyor ama sola doğru zıplarken karakterin sağa sola gitmesini kontrol edebiliyoruz. Görüldüğü gibi. Hiç y'sini kontrol etm etmeyelim diyenler olabilir aranızda. Ama şöyle bir durum olursa mesela şöyle hafif bir engebeli falan koyarız. O durumlarda karakterimizin y'sini kontrol eder bu şekilde yaptığımız zaman. Evet. Bunu gördüğümüz gibi bu durumu düzelttik. Şimdi yıldız koyalım. Benim yıldız bayağı biraz büyükmüş ama şimdilik bunu buldum. Şöyle küçültelim. Şöyle koyalım. Tabii şimdi bir çalıştıralım. Görüldüğü gibi yıldızın üstünden böyle içinden geçebiliyoruz ama hiç yıldızı alamıyoruz. Hiç bir şey yapamıyoruz. Görüldüğü gibi.
Peki ne yapacağız? Şu şekilde yıldızımızın etrafına bir kere box collider ekleyelim. iki D diyelim, box collider iki D'mizi ekleyelim. Collider'ımızı etrafını sardı gördüğümüz gibi. Bakalım collider'ımız düzgün bir şekilde sarmış. Ve isTrigger diyelim. Yani isTrigger demezsek şöyle gö gösterelim. Eğer isTrigger demezsek şöyle içinden geçemeyiz, üstüne çıkarız gördüğümüz gibi. IsTrigger dersek şöyle içinden geçebiliriz. Hem de yıldızımızı toplamış olacağız birazdan. Biraz böyle gene de aha, bakalım isTrigger. Bu şekilde neden böyle bir değişik oldu? Bir tane bakalım karakterimiz. Tamam. Bir de şu karakterimizin karakter bir saniye. Ha, şuradaydı pardon. Karakterimizin bir oyun objesi vardı ya, şu adım. Bunu biraz şöyle aşağı doğru alalım. Şöyle yukarı doğru pardon. Yani şöyle tam ayak hizasına gelsin. Evet. Bunu biraz şöyle düzeltmiş olalım. Ha, bir yere temas ediyor ya, o yüzden yardım olarak görmüyor. Trigger girdiği için. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Tabii ki şurada yani şu yere basma komutumuz vardı ya, on trigger enter iki D, yani burayı da girince direkt onu da o şekilde görüyor. Onu da bir tag komutuyla yapabiliriz. Buraya diyorum ki bir tag ekliyorum. Yeni bir. Sadece bu taglar için bu durumu geçerli yap. Yani sadece zemine bastığımız zaman geçerli olsun. Nasıl yapalım? Diyoruz ki şuraya Collider iki D col diyorum. If col nokta tag eşitse zemin. O zaman yerdemi true olsun. Yani sadece zemin nesnelerine için bu durumu geçerli yap diyorum. Yalnız şu an olmadı. Ee, collision. Collision iki D. Evet bakalım. Game object nokta tag.
Yardıma gene çalışmadı. Hmm, tam Collider iki D yapmıştık aslında, zaten düzgün yapmıştık. Ama o zaman niye çalışmadı? Bir daha yapalım. Bakalım, build edelim. Tamam. Acaba kaydetmedi mi tam? Arada kaydetmiyor. Şeye, zemine tagını verdik mi? Bakalım, zeminin tagını düzgün vermemeyi vermeyi unutmuşuz gördüğümüz gibi. Bunu vermeyi unutmayalım. Evet, şimdi gördüğü gibi oluyor. Şöyle çıkıyor mu? Hayır. Gördüğümüz gibi sadece zemin için bu durumu geçerli yapıyor. Yani zemin ayak bastığımız zaman yerde mi diye tamam diyor. Şimdi evet. Şimdi geliyoruz. Diyorum ki bu yıldızımıza geliyoruz ve yıldız içinde bir şey script yaratalım. Yıldız new script create and add diyorum ve açalım. Görüldüğü gibi boş bir şeyimiz geldi ve diyoruz ki şuradaki yere basmadık gibi gene on trigger enter T'di, şöyle hızlıca kop kopyalayalım, uğraşmayalım. Aynı şekilde bu da trigger zaten içinden geçildiği için, iki boyutlu olduğu için bunu da bu şekilde yapıyorum ve diyorum ki bu sefer de eğer collider col eşittir aynı şekilde gameObject nokta tag eşitse, bu sefer neye eşitse karakterimiz yıldızı topluyorsa, yani karakter diyorum. O zaman ne olacak? Toplanan yıldız sayımız olacak. Tabii bu nerede saklanacak? Karakterimizin içinde saklanacak. Diyorum ki public, yani bunu static yap, yapsak da olur aslında, ya da public integer, public static diyelim mesela, bir statik değişken yaratalım. Integer yıldız sayısı ve diyorum ki buna karakter nokta yıldız sayısı artı artı diyorum. Ve daha sonra yıldız sayımızı arttırıyorum, yani bu şekilde statik bir değer tanımladım. İlk başta yıldız sayımız ne olacak? Şuraya yazalım, sıfır olacak. Başlangıçta artı artı olsun diyorum. Evet, daha sonra ne olacak? Yıldızımız kaybolması da gerekiyor. Değil mi? Ama ondan önce şunu bir gösterimlere geçmek istemiyorum bugün. Yetişmesinden dolayı sadece şu debug nokta log karakter yıldız sayısı artıp artmadığını kontrol edelim. Bir ilk baş şeyde, yani yıldız sayısını arttırmadan önce bir de yanlışlıkla tıkladık.
Evet, şimdi bakalım. Şurada konsolumuz var. Burada gözükecek. Yaptık. sıfır iken bir oldu. Gördüğümüz gibi yıldız sayımız iki oldu. bir iken iki oldu. Bu şekilde görebiliyoruz şu an. Yani şurayı kaldıralım bir tane. Daha da güzel görelim. Clearleyelim. Yıldız sayımız bir, iki görüldüğü gibi üç, görüldüğü gibi üç oldu. Peki bu yıldızımızı aldıktan sonra kap gitmesi lazım değil mi? Artık game nokta destroy diyorum. This. Yani bu game object'i kaldır diyeceğim. Bakalım kaldıracak mı? Kaldırmadı. Yani destroy etmesi lazım aslında. Bakalım. Bir tane daha. Şöyle this nokta game object kaydedelim. Evet, görüldüğü gibi kayboldu. Yani yıldızımızı aldık, ondan sonra kayboldu. Bir daha yıldızımız gözükmüyor. Ve yıldız sayımız da gördüğümüz gibi bir oldu. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonrakinde ya bunların gösterimine başlarız. Ya da biraz daha durup şöyle bir tuzakları falan hallederiz can sistemine. En son şöyle solda kaç yıldız topladık falan gösterimlerini onları sonra da yapabiliriz. Kaç canımız kaldığını. Şimdilik yıldız toplamayı gösterdim ve kamera kahramanımızın bu zıplamasında oluşan sorunu da düzelttik. Şimdiden benim için teşekkür ederim. İyi günler.